Olay geçen yüzyılın başlarında Basma Kalpa'nın ücra bir kasabası olan Undula'da gerçekleşmiştir. Undula'nın bildiğiniz taşra kasabalarından bir farkı yoktur. Halk gündüzleri rutin işleriyle uğraşır. Akşamları herkes evlerine çekilince ortalık sessizleşir. Yani çok sıkıcıdır. Kış dişlerini göstermeye başlamıştı. Hava rüzgarlı ve yağmurluydu. O gece kasabanın barı tenhaydı. Demircinin kalfası Bot Mandaval iki genç arkadaşıyla bir köşede oturmuş sohbet ediyordu. Gece ilerledikçe mevzular tükendi. Geyik faslı başladı. Gençler cesaret konusuna girmişlerdi. Mandıracının oğluyla kumaşçının tezgahtarı birbirlerine girmişti bile. O arada Bot biraz sonra geleceğini söyleyerek kalktı gitti. Az sonra elinde demir bir kazık ve çekiçle döndü. "Bakın, ben şimdi gidip bu kazığı Badi Badala'nın mezarına çakıp geleceğim," dedi. Aklınca en cesaretlinin kendisi olduğunu ispat edecekti. Yaşlı Badi Badala geçen hafta ölmüştü. Bot ona her zaman şakalar yapar, çok kızdırırdı. Undula mezarlığı kasaba dışında insanların gündüz bile mecbur kalmadıkça geçmedikleri, uğursuz saydıkları bir yerdi. Arkadaşları Bot Mandaval'ı gitmemesi için caydırmaya çalıştılarsa da fayda etmedi. Bot perde süsünü giydi, çekiç ile kazığı alarak yola çıktı. Yağmur hızla yağıyor, rüzgar ıslık çalarak esiyordu. Bot mezarlığa yaklaştıkça korkmaya, kalbi küt küt atmaya başlamıştı. "Ah, neden bu işe kalkıştım?" diye kendi kendine kızıp küfrediyordu. Bir an önce şu kazığı çakıp hemen bara dönmekten başka bir şey düşünmüyordu. Daha geçen hafta geldiği için mezarın yerini kolayca buldu ve aceleyle kazığı mezara çaktı. Bu arada arkadaşları Bot'un mezarlığa gidemeyip yarı yoldan geri döneceğini konuşup gülüşüyorlardı. Ama aradan epey zaman geçip de Bot'un hala gelmemesi üzerine endişelenmeye başladılar. Bot kazığı çaktı ve hemen arkasına dönüp oradan uzaklaşmak istedi. Ama o da ne? Yerinden kıpırdayamıyordu. Badi'ye yaptığı tatsız şakalar hızla aklından bir film şeridi gibi geçti. Badi Bot'u sımsıkı tutmuş bırakmıyordu. Bot'un kalbi patlamalı motor gibi atıyordu. Korkudan dönüp arkasına da bakamıyordu. Şafak söküyordu.
Bardakilerin merakı had safhaya gelmişti. Erken kalkmış kasabalılarla mezarlığın yolunu tuttular. Kasabalılar önce mezarlıkta kimseyi göremediler. Ama Badi Badala'nın mezarına yaklaştıklarında karşılaştıkları manzara korkunçtu. Zavallı Bot Mandaval'ın gözleri yuvalarından fırlamış, yerde cansız yatıyordu. Uzun süre tırmalamaktan toprakta çukurlar oluşmuştu. Evet, Bot kazığı çakmıştı çakmasına ama aceleden pardösüsünün eteğini de beraber çakmıştı. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.